Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Gördüm, girmeyeceğim o zaman. Gördüm diyor. Benim ben matematiğine.
Var ol inşallah.
Teyzem bir geçeyim.
Geç anneciğim, geç.
Bir dakika kardeşim. Abi ilerle bir. Dur paşam. Teyze dilenci değil. Teyze. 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 Teyzem bu kadar bozum çıktı.
Canın sağ olsun anne.
Suyun var.
Allah razı olsun.
Senden de sağ ol.
Yere gelmesin.
Biraz daha yavaş davran kardeşim.
Biraz daha yavaş, doğru söylüyorsun ya.
Ağam dur ağam, ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım. <laughs> Abi, o yüzden seslendim ben buradayım diye.
Kusura bakma, görmedim. Eyvallah.
Bu golü tüm geri bırakılmış medeniyetler adına atıyorum.
Gol olur.
Gayrettepe'ye geçeceğim ya. Ha? Gayrettepe.
Nereye gideceksin amca?
Ha?
Nereye gideceksin?
Gayrettepe. Gayrettepe.
Gel götüreyim seni.
Ya bir dakika.
Üşürsün ama bak söyleyeyim.
Ha?
Üşürsün.
Ha?
Üşürsün söyleyeyim. İstiyorsan götürürüm seni.
Ya, ne dedin?
Üşürsün birazcık, seni götürürüm istiyorsan.
Yok ben, ben hemen yakında yeğenim.
İyi tamam.
Ya ben tamam kızımın evindeyim, hanımı gideceğim.
Tamam.
Kalkayım mı?
Tamam.
Silmeye ne mecal ne derman, sana ben ezelden geldim lan. Bir çığır hele bak bu yerde durma, kara göze kaşa belki kurban.
Lan bir kilometre kestirme yapacağım diye.
Taşıyor umudum aşkı.
Şimdi bu e, şoförde hiçbir hata yok. Çünkü yandan gelen bizim eşek kurye o bizim yola girdiği için kanalı kuruyor. Bu ne yapıyor?
Bağcılar'da böyle bir yer işte.
Ben ölmeden öldürdüler.
Sağ yap abla, sağ yap, sağ yap. Sağ sağ, sağ sağ. Buraya doğru git, buraya. Tam kır abla. Yer var bayağı burada. Gir buraya. Al sen, ben dur diyeceğim. Abla sağa git. Git şöyle.
Abi yabancı.
Anladım. Git git. Git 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 git. Stop. Dur. Abi gel sen. Sen dur. Stop. Stop. Geç abi sen. Trafik polisi dur. Gel şimdi. Come back. Come. Geç abi sen. Right, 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 right. Turn, turn, turn. Turn. Back, back, back. Bir dakika abi. Bir dakika abi, çıkamaz o, çıkamaz. Tamam, anladın mı? Abi, abi ben hiç karışmıyorum, ne bok yiyorsunuz deyin. İki gerizekalı. Amına koyayım. Ya bu millete iyilik yapmayacaksın diye diye kendim saçlarım döküldü ya. Çocuk yabancı diyor, yabancı diyen de yabancı. <laughs> Lan.
Abi dur bir dakika, geçecek o adam. Devam et abi.
Abi sen şöyle gel biraz yola çıksın geçsin abi. Gel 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 gel. Gel abi sen. Gelsene abi yol.
Abi sen biraz sağ ol.
Gel bir. Gel düz gel düzle arabanı. Arabayı düzle abi. Gel böyle. Gel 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 gel. Abi sen geç şimdi.
Tamam geç abi sen.
Kır bu tarafa abi.
Fulyas geç.
Abi sen ona yol ver sonra bir şekil yaparsın.
Ya salak olan sensin. Adam salak değil ki. Yine trafik polisi olduk. Yine yardımcı olduk. Ya.